Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu hayatta uğraşması en zor kişi sizi çekemeyen kişidir. Çünkü düşmanınız olsa darbenin nereden geleceğini bilirsiniz. Ama çekemeyen kişi öyle değil işte. Çekememezlik ve bunun sonucunda yapılan hareketler aslında bir çeşit şiddettir. Ciddi manipülasyonlar yüzünden hayat kalitenizin düşme sebebidir. En kötüsü de yanlış yönlendirmeler sonucu ya da hissettirdiği değersizlik duygusu sonucu dibe çekilmenin, zarar görmenin sebebidir. Çekemeyen, kıskanç falan deyince hemen aklınıza iş yerindeki ya da okuldaki şirret nazlar, hasetcanlar gelmesin. Ya da komşu teyzeler, yengeler gelmesin. Bu yakın arkadaşınız da olabilir, bu yakın bir akrabanız da olabilir. Hatta yeri geldiğinizde flörtünüz, eski sevgiliniz bile olabilir. Şu çok karıştırılır. İşin içinde çekememezlik varsa, kıskançlık varsa o kişi illa uzağınızda olmaz. Ya da böyle kem gözlerle size bakmaz. Sizinle yakın temasta da olabilir, sizin yanı başınızda en değer verdiğiniz kişi de olabilir. O yüzdendir ki bu kişileri ayırt etmek, maskelerini düşürmek çok ama çok önemlidir. Hadi gelin bakalım neymiş bu çekemeyen, haset, kıskanç, fesat kişilerin özellikleri ve size karşı davranış biçimleri. İlk maddemiz taklit. En belirgin özelliktir bu dostlar. Birebir taklit edilmeniz bariz bir çekememezlik, gizli bir kıskançlık sebebidir. Bunu anlamak kolaydır. Bunu herkes yaşar bu arada. Ben bile yaşıyorum. Mesela ben bir içerik yayınlıyorum. Bir bakıyorum 3-5 gün sonra aynısını başkası yayınlıyor. Ya şunu gördüm ben. Almış benim başlığımı kopyala yapıştır yapmış soğan cücüğü. Bir de ben yazım hatası yapmışım, fark etmemişim. O da gitmiş aynı hatayı bile bilmeye kopyalamış. Olur yani bunlar. Sık görülür, herkeste görülür. Burada hassas bir nokta var. Sizi çekemeyen kişi sizi eleştirir. Bir kulp bulur. Ama gider o kulp bulduğu olayı çaktırmadan yapar. Size belli etmeden yapar. Size göstermeyecek şekilde yapar. Bazen aşikar yapar. Sen siyah giymişsindir. Ya başka renk bulamadın mı? Bu sana yakışmıyor der. Ya her yerin kepek olmuş, sen koyu renk giyme der. Bakarsın hayatında siyahla işi olmayan tip siyahlar içinde gezmeye başlar. Sorarsın mesela, aa nereden çıktı dersin. Ya ben eskiden rockçıydım, eski fotoğraflarımı göstereyim, bir tane renkli kıyafetim yoktu der. Bunu bazen eski sevgililer de yapar. Stalklarken ya dans kursu ne Allah aşkına, sen ne anlarsın falan der içinden. Bir bakarsın başka bir kursa kendi gidiyor. Bazen sevgilin bile bile yapar. Sen meyhane sevmezsin, ne bu meyhane aşkı der, laf sokar. Hafta sonu arkadaşlarıyla meyhanede paylaşım yapar. O yüzden bir yandan eleştiri varken diğer yandan taklit varsa bu sizi çekemediğinin, sizi gizliden gizliye kıskandığının en belirgin özelliğidir. 2. Rekabet. Sizi çekemeyen kişi sizinle devamlı bir yarış halindedir. Sizi rakip olarak görür çünkü. Her rekabette de olduğu gibi bu yarışta devamlı dibe çekilmek, yenilmek, alt edilmek istenen kişi sizsinizdir. Sizin başarılarınızın hiçbir önemi yoktur. Hatta aman eskide kaldı o der geçiştirir, yaşlandın artık der geçiştirir, o da bir şey mi der küçümser geçiştirir. Ama kendisi eskiden okuma bayramında bana kurdele takıldı diye 2 saat kendinden övgüyle bahseder. Sizin uğraştığınız bir şey varsa o gizliden onu elde etmek için uğraşıyordur zaten. Hedefleriniz çoktan onun hedefidir aslında. Sizin elde ettiğiniz bir şey varsa arka planda onu elinizden almak için çabalıyordur zaten.
Belki de ondan daha fazlasını almak için. Konuşmalarında, davranışlarında devamlı bir rekabet sezersiniz. Son sözü ben söyleyeyim de girer bunun içerisine, ben daha iyiyim iması da. Bu arada eğer ki bu kişi yakınınızdan biri ise ben daha iyiyim demeyi tercih etmez. Sen daha kötüsün demeyi tercih eder. Birçok kişinin aklına eminim birileri gelmiştir. Bu arada bu rekabet duygusu sosyal ortamlarınıza da yansır. Eğer ki aynı ortamlarda bulunuyorsanız sizin daha kötü olduğunu, kendisinin daha iyi olduğunu belli edecek hareketlerde bulunur. Sizi çekemeyen kişi devamlı bir yarış halindedir. 3. Başarısızlığa sürüklemek, başarısızlığa sevinmek. Sizi çekemeyen insanların size karşı tavsiyelerinde mantık yoktur. Eğer siz de mantık süzgecinden geçirmezseniz o tavsiyeler sonucunda uçurumdan yuvarlanmakla eşdeğer olursunuz. Bence ayrılmalısın o sevgilinden. O seni kesin aldatıyor. Kesin boynuzluyor seni şu anda. Sen de ayakta uyu. Ya boş versene, bir daha mı geleceksin dünyaya? Harca gitsin. Kart borçları ya ödenir. Hadi eve geçeyim ben, geç oldu dersiniz. Ya sevgilinden korkma bu kadar. O şimdi ne atlar yiyordur zaten. Otur sen. Bu kadar stresli ortamda çalışılır mı ya? Ben olsam çoktan istifayı basardım der. Sen biraz koyunsun der. İnceden mesajı aklınıza sokar. Hiçbir mantığa dayanmadan yapılan bu tavsiyelerin sonuçları bu kıskanç kişileri mutlu eder. İşten ayrılmışsındır, o keyif alır. Sevgilinden ayrılmışsındır onun gazıyla, o içten içe sevinirken sizi bunalıma sürükleyecek tavsiyelere devam eder. Başarısızlığa doğru yönlendirmek, başarısız olunduğunda bu durumdan büyük keyif almak sizi çekemeyen insanların en belirgin özelliğidir. Tabi bunu gizlediği için anlamak sadece mantığı kullanarak olacaktır. 4. Gözler üzerinizdedir, ayrıntılı bir takip vardır. Sizi çekemeyen insanlar sizinle ilgili her detaya hakimdirler ve hakim olmak için ellerinden geleni yaparlar. Özellikle sizin çok yakınınızda olmalarının ana amacı budur bazen. Bir tane arkadaşım vardı, oradan örnek vereceğim. Evime gelirdi, gözleri böyle evin her yerini süzerdi. Bir tane farklı bir şey olsun evde, bir hediye gelmiş olsun. Oo, bu yeni mi? Kim aldı? Nereden tanışıyorsunuz diye her ayrıntıyı öğrenmeye çalışırdı. Mesela yanımda araba kullanıyor bir gün. Ben mesajlaşıyorum o esnada. Gözleri bir yandan telefonumda. Yer değiştirelim de sen mesajlaş, ben arabayı kullanayım demiştim. Aslında kabalıktır yapılan şeyler ama samimiyet adı altında yapılmaya çalışıldığı için bu belli süreler sonra normalleştirilir. Aslında bu normalleşen birçok davranış gizliden gizliye çekememezliğin en önemli işaretidir. 5. Överken dövme. Çok dikkatli olunduğunda anlaşılabilecek bir maddedir. Burada detaylar çok önemlidir. Sizi bir yandan överken diğer yandan dövme ve gömme modundadır. Bir yandan iyi bir şeyler söylüyor, sizi motive ediyor gibi gözükürken aslında bir çeşit manipülasyon yöntemi kullanıyordur. Senin gibi birinin buralara gelmesi inanılmaz, akıl almaz, büyük başarı. Nasıl yani? Yani çok başarılı buluyorum seni. O zaman senin gibi biriyle neden başlıyorsun? Ağzımdan öyle çıktı. Orada manipülasyon var. Senin gibi biri kısmına takılarak kompleks yarat kendine var. Bu içindeki fesatlığı maskelemek için bir yöntemdir mesela. Bu maskenin altında gizliden bir alaycılık, iğneleme Küçük görme vardır. Bunu ancak dikkatli baktığınızda görebilirsiniz. Başka bir örnek olsun. Bu rahatlığına bayılıyorum ve çok özeniyorum. Benim sevgilim bu saate kadar haber vermese aşırı gerilirdim. Bu sorumsuzluğu ilişkiye hakaret olarak alırdım. Yani nasıl inceden girdi düşünsenize. Ya da ne güzel damak zevkine önem veriyorsun. Kilo falan takmıyorsun. Ben ufacık kilo alsam çirkinleştim diye 2 ay yemek yemiyorum. Aslında över gibi yaparken inceden laf sokma, iğneleme sizi çekemeyen kişilerin bariz işaretidir. 6. Toplum içinde gömme. Özellikle sizi çekemeyen, kıskanan, haset kişiler sosyal ortamlarda coşar. En çok buradan kendilerini ele verirler. Ya bizim şu huysuz ve tatlı arkadaşımızı çekiyorsun ya sen, tebrik ederim. Ben bunu beğenecek birinin çıkacağını hiç tahmin etmezdim. Senin gözler görmüyor sanırım. Şimdi yine samimiyet yaratıyor ama inceden kötülüyor. Araya da tatlıyı sıkıştırıyor ki çok göze batmasın. Ya da ortam içerisinde sizden bir konu açar. Bizim Özge çok hayvanseverdir. Yolda kedilere su verir, mama alır falan. Tam bir hayvan sevdalısı. Hatta her hafta bir tane ayıyla çıkıyor. Şimdi övdün mü dövdün mü? Orada iki gülüşme oldu da kendini stand-upçı mı zannettin? Toplum içinde gömme en sık rastlanan işarettir dostlar. Çünkü gerçek bir dost, arkadaş, sevgili hangisi ise toplum içinde kötü özelliklerin ortaya çıkmaması gerektiğini bilir. Hatta kötü bir durum olursa onu örtmeye çalışır. Çekemeyen kişi ise tam tersi ortam içerisinde sizi kötüleyerek, iğneleyerek ya da hem rol çalmaya çalışır hem de sizin küçük düşmenize sebep olmaya çalışır. 7. Aşırı eleştiri, motivasyonu düşürme. Sizi çekemeyen, sizi gizliden kıskanan kişilerin diğer bir bariz örneği de sizin motivasyonunuzu düşürmeye çalışmalarıdır. Çok büyük bir hevesle bir şey alırsınız, o gelir, yakışmamış bu sana ya der. Oğlum ala ala bu rengi mi aldın, sen şöyle böyle misin der. İlişkinde mutlusundur. Ya bu kadar hediye, bu kadar sevgi sözcükleri falan. Bizim bir Hayriye abla vardı. Aynı böyleydi meğer adamın başka bir sevgilisi varmış der. Eleştiri kısmını zaten anlamak kolay. Her yaptığınızı eleştirir. Ama sert bir dille eleştirir. Küçücük bir geç kalma yaşanmıştır. Sanki her seferinde yaşanıyormuş gibi aşırı tepki verir. Sen zaten böylesin, senin zaten zaman kavramın yok, sen biraz saygısız olduğun için gibi cümleler kurar. Aşırı eleştiri ve motivasyonu düşürecek iletişimler çekemeyen biri için bariz işaretlerdir. 8. Arkadan konuşma, iftira. Bu noktayı yine tahmin etmek zor değildir. Sizi çekemeyen kişi sizin olmadığınız ortamlarda devamlı arkanızdan konuşur. Yapmadığınız şeyleri yapmış gibi anlatır. Yaptığınız şeylere de küçük eklemeler yaparak olayı çarpıtır. Burada kişiyi çözmenin en önemli noktası ise bu arkadan konuşma olayının devamlı olmasıdır. Yani tek sohbet konusu sizsinizdir. Çünkü çekemeyen kişiler aslında o kişileri takıntı haline getirirler. Arkadan konuşarak hem içlerini dökme fırsatı yakalarlar hem de sizin imajınızı çökertme fırsatı. O yüzden tek bildiği sohbet olarak sizin sohbetinizi uzun uzun döndürürler. Aslında bu sizi çekemeyen, haset, kıskanç kişilerin bir özelliğidir.
Sevgili dostlar, hepimiz hayat boyunca bu tarz insanlarla karşılaşacağız. Önemli olan bunlar etrafımızdayken anlayıp bunları ayırt etmek. Bu kişilere karşı dikkatli olmak ve mümkünse özel alanlarınızın dışında tutmak. Etrafınızda bu tarz çekemeyen insanlar fazlaysa bu sizin kötü biri olduğunuzu göstermez. Biri sizi kıskanıyorsa, çekemiyorsa aslında bu sizin kıskanılacak birçok şeye sahip olduğunuzu gösterir. O yüzden aslında elimizdekileri fark edip kıymetini bilmek çok önemlidir. Bir de bunları normalleştirirseniz, hızlıca algılayıp önlem alabilirseniz işte o zaman kimse size bir kötülük yapamaz. Kimse hayat kalitenizi etkileyemez. Yani sorunun çözümü yine sizdedir. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.